Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere bir alanın, bir hücrenin gizlenmesine ilişkin teknikleri göstermek istiyorum. Genelde evet, bu gizleme oldum olasıya kullanıcıların bir neyi olmuştur diyelim, ilgisini çekmiştir. Örneğin bir sütun varsa evet onu gizleyebilirsiniz, hide edebilirsiniz. Tekrardan onu açarak göster diyerek arkadaşlar, show diyerek, unhide diyerek de yapabilirsiniz. Ancak burada daha böyle atraksiyonlu bir şey. Örneğin fatura numarası görünmesin. Burada bir formülüm var, o görünmesin gibi. Gelirler bunu böyle beyaza boyarlar falan. Böyle bir şey herhalde kabul edilmesi gerek. Veya o renkli. Bunun içinde renk de varmış. Ondan sonra bakın burada fatura numarası görünmüyor gibi numaralarımız vardır. Ama tabii istenen o değil. Arkadaşlar aslında biçimleme meselelerine gidiyoruz. Sağ tıkladım. Hücre biçimlendir. Format Cells'e gittim. Biliyorsunuz burada isteğe uyarlanmış custom vardı. Ve biz buraya gelirdik, işte kilogram yazayım, adet yapayım. Burada onları düzenlerdik bu şekilde hatırlarsanız burayı kullanırdık. Burada formatlar bildiğiniz işte kuruşları, binler ayraçları. Burada bakın pozitif kısmı noktalı virgül ayrılmış, negatif kısmı kırmızı gibi. Aslında pozitif, negatif, sıfır ve metin olmak üzere 4 parça. Yani uzatmadan buraya boş 3 tane noktalı virgül koyarsanız, umarım 3 tane oldu. Bu şu demektir. Yani ben bunları biçimlemiyorum. Yani oranın karşılığı bakın boş olacaktır. Yani biçimlenmemiş olacak. Veri duruyor tabii ki. Ona bir şey yok. Gidip görünümden de formül çubuğunu gösterme derseniz onu da göremeyecektir bu arada. Böyle size bir takım numaralar arkadaşlar. Ondan sonra tekrar görmek istediğimizde format cells'e gidip normal orada sayı varsa sayıyı veya hiçbir şey olmayacaksa varsayımı genele gidip göstertebilirsiniz. Aynı şekilde bir formül var ama o gerçekten bir işlevi de var da diyelim buradaki tarihle gidip ben bunun şeyini istemiyorum, görünmesin ortamda diyorum. Bunun için de tercih edilebilir. O hücreye gelip arkadaşlar isteğe uyarlanmış bölüme girip 3 tane noktalı virgül ayracını koyduğunuzda orası da böylelikle görünmeyecektir. Hani bunlar biraz atraksiyon bölümüne giriyor. Ben size tekniklerde çeşitli şeyleri, bazıları gerçekten işlevsel konular var biliyorsunuz. Bazıları da böyle biraz atraksiyon yönelik olsun. Bu sefer de böyle olsun. Demek ki bir hücrede ya da bir sütun gizlenecekse de bu tercih edilir ama pek bir anlamı olmaz. Sütun zaten gizlenip kapatılabilir böylelikle. Ondan sonra Sayfa korumak ayrı bir şey. O hani girilemesin diye bazı şeyler görünmesin. Onu biliyorsunuz sayfa koruma videolarımızdan bakın, öyle şeyler var. Burada amaç ya ben fatura numarasını görmesin bunu açan kişi gibi. Zaten biliyorsunuz o ayrıca sayfa korumada gizlemede vardı. Burada hani kullanım amacı kısıtlı, biraz daha atraksiyonlu. Buraya gelip ücret biçimleme yani format cells custom'a gidip buradan biliyorsunuz sayı formatları değişik tarih formatlarını vermekle birlikte o formatın dediğim gibi bölümlerden oluştuğunu, böylelikle boş bölümlerle formatlandığını söylediğinizde bu kişi buranın formatının boş olacağını, yani gösterilmeyeceğini. Yine hep from the beginning yaparsak, hep başa dönersek, hep de sizlere temeller anlatmak istersek aslında Excel'de bir hücre var. Hücreye girilen bir veri var. Tamam. İşte sayı, metin, tarih, 3 tane veri türü var. Ondan sonra aslında tarihte bir sayı bir anlamda. Bunu bir de gösterme şekli var. Excel normalde genel, general kullanıyor. Siz bunu artık başlıyorsunuz. Bunun içeriğine yönelik de formatlanması yönelik. Renkli olsun, şöyle olsun, böyle olsun gibi bir takım şeyler ya özel biçimleme karakteriyle bu sayı ise, negatif sayı ise, sıfırsa ve bir de metinse diye. Metinde biliyorsunuz hizalanmaları, boşluklar bırakılmalarıyla anlamlı metin düzenlemeleri de arkadaşlar yapabilirsiniz. Buradaki her biri ondan sonra şeye düzenleme. Demek ki buradan çıkıyor mantık. Buraya gelip gizli biçimlemesini arkadaşlar yapmış oluyorsunuz. Tekrardan normal ya da onu tekrar general'a getirerek düzenleyelim. Evet arkadaşlar, bu videoyu da bitirdik. Umarım yararlı olmuştur. Bir diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.